Herkese merhaba. Bugün yine e, oldukça erken saatlerde e, antrenmana başlamak üzereyiz. E, tabii e, yepyeni bir konuyla karşınıza dikiliyorum. E, evet, fazla vakit geçmeden, e, geçirmeden, fazla oyalamadan size e, ne kadar e, böyle eğlenceli de olsa o kadar da ciddi bir <laughs> bir konuya girmek istiyorum. Evet, sporda gülümseme. Yani sadece sporda değil aslında. Yani her her zaman iş yerlerinde e, hani e, iş iş sahipleri derler ya, ne kadar pozitif adam, ne kadar pozitif, ne kadar gülümsüyor. Bunlar e, <clears throat> hep olumlu şeyler yani her yerde. Sadece sporda değil ama sporda biliyorsunuz e, matematiksel bir değer e, kazanması lazımdı ve sporda bu artık gülümsemenin, e, sporda sporcuların gülümsemesi e, artık e, e, yani bilimsel olarak ispat edildi. Şimdi e, nereye getiriyorum lafı? E, bu sporda e, özellikle atletizmde e, Eliud Kipchoge, e, yani biliyorsunuz kim olduğunu, dünyada ilk e, iki saatin altında koşan maratoncu, Kenyalı maratoncu, inanılmaz bir yetenek, inanılmaz bir sporcu. E, bir röportajında dedi ki ben dedi gülümseyerek son kilometreleri daha rahat çıkartıyorum. Yani gülümsememin, yani sormuşlar niye gülümsüyorsun? O da demiş ki gülümseyerek daha rahat çıkarıyorum son kilometreleri. Son kilometrelerimi de, de süratimi koruyabiliyorum. E, filan filan diye anlatmış. İyi ama <clears throat> bunları e, bunların üzerine bir araştırma yapmış bilim adamları ve bilim adamlarının araştırması sonucunda e, ilginç e, neticeler çıkmış. E, her zaman olduğu gibi üç tane ayrı gruba ayrılmış e, denek gruplar, e, denek sporcular. Birinci grup hep gülümsüyormuş, hep böyle pozitif, yani e, tabii hatırlamalarla hep derken sık sık zaman zaman gülümsüyorlarmış. İkinci grup e, şey yani kaşlarını çat, çatmış, homurtlayan bir özellikle hatırlatma hatırlatmalarla e, antrenman yapıyormuş. Üçüncü gruba ise bir şey söylenmemiş. Yani kim nasıl isterse öyle yapsın diye. E, araştırmalar tabii oldukça uzun bir süre sürmüş ve neticede çok önemli, e, yani devamlı gülümseyen, devamlı pozitif yaklaşan grubun e, neticeleri, e, dereceleri iki nokta sekiz, yüzde iki nokta sekiz gibi inanılmaz bir e, yükseliş göstermişler. Tabii e, neyi ölçüyorlarmış? E, Kan e, oksijen tüketimini, tabii uzun mesafeyle ilgili, yani dayanıklılık sporlarla ilgili e, öyle diyelim. Oksijen e, tüketimi, nabızın atış, e, dakikada atış e, sayısını, e, kan şekerini ve tansiyonunu tabii ölçüyorlar. Şimdi bu, bütün bunlarda, e, bütün bu üç grupta en güzel değerler, en güzel e, sonuçlar tabii ki e, gülümseyen, e, devamlı pozitif e, yaklaşan, pozitif gülümsemelerle e, yapan grup kazanmış. Ondan sonra bilim adamları tabii bunu iyice masaya yatırıyorlar ve ne sonuca varıyorlar? Şimdi gülümsemenin şeyi nedir yani? Bunun e, sırrı nedir? Gülümsemenin gizemi nedir yani? Gülümsemenin e, e, gizemi bilim adamları şöyle e, açıklıyor. Diyor ki beyine, gülümsediğinizde beyine giden bir e, sinyal gidiyor. Gülümse sahte bile olsa, bakın burası çok önemli. Gülümseme sahte bile olsa e, beyin bunu algılıyor. Beyin pozitif algılıyor ve ne yapıyor? Ve e, atış e, dakikalık e, nabzınızı indiriyor. Ondan sonra gerginliği azaltıyor üzerinizde ve e, dolayısıyla e, <clears throat> koşunun ekonomisi artıyor. E, performans artışları da oradan geliyor. Bir, bir, bir başka bir e, ilginç bir şey, kan değeri, kan basıncı azalıyor ve kan şekeri azalıyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla gülümsemenin çok büyük bir şeyi var, önemi var arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız lazım o zaman? Bakın bugün dünyada <clears throat> dünyada bütün sporcular on iki pınardan su taşırken, yani şey yani derecelerini arttırmaları için şu bu kötü yollara sap, e, sap giderken bunları, bütün bunları yani e, gülümsemek gibi e, ayrıntıları devreye sokmaları gerekir. Ne yapması lazım? Normalde hem antrenmanda hem yarışlarında gülümsemeleri lazım. Aynı şimdi düşünürseniz bir aklınızdan geçirin. E, mesela Haile Gebrselassie. O da çok gülümsüyordu, hatırlayın. Yani hatta spikerler diyordu ki ya bu Haile Gebrselassie niye o kadar gülümsüyor? Çok pozitif bir adam, çok şey. Yani efsane Haile mesela or- oradan örnek alabilirsiniz. Peki <clears throat> başka e, e, kimler aklınıza geliyor? E, tabii ki Hüseyin Bolt. Hatırlayın Hüseyin Bolt. Oradaki e, yardımcı çocuklarla, yani yarışta o eşyaları koruyan çocuklara nasıl tak yapıyordu. Ondan sonra böyle saçlarını şey diyordu, gülümsüyordu, onları güldürüyordu. Yani bu aslında e, enerjisini korumak için yapıyor. Yani daha relax olması için, daha gevşemesi için ve bir sonraki faaliyetini daha başarıyla iki nokta sekiz, yani büyük bir, yani bugün kime sorsanız büyük uzman iki nokta sekiz arttı performansım dediğinizde çok büyük bir artıştır. E, matematiksel kafanız varsa da kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Evet, e, başka sporlara bakarsak mesela teniste de böyle. Pat, Pat Sampras vardı, e, biliyorsunuz büyük tenisçi. O da çok gülümsüyordu. Ondan sonra e, daha aklıma kim geliyor? Ha, e, <clears throat> şey Nole çok gülümsüyor. Nole çok şakalaşıyor. Yani oynarken değil ama aralarda çok şakalaşıyor Nole. Ondan sonra Djokovic de e, pozitif bu, bu silahı kullananlardır. E, kullananların arasındadır. Peki başka kim e, yapıyordu? E, <clears throat> e, Nadal da gülümsüyor. Bakın çok ilginç. Nadal'ın yüzü böyle daha sert gözüküyor ama sık sık gülümsediğini görüyorsunuz. Büyük ihtimal Nadal'a da gülümsemenin e, faydasını anlatmışlardır ki o da performansını arttırma yollarını böyle bulmuştur. Özetleyelim arkadaşlar. Gülümseme performansı arttırıyor. Kesin bu. Ne yapmanız lazım? Koşucular muhakkak e, zaman zaman yani koşularında muhakkak partnerlerle koşmaları lazım ve o partnerlerle şakalaşmalar, fıkralar anlatılarak ilginç böyle e, yani yüzümüzü gülümsetecek hikayeler anlatarak koşuyu sürdürebilirsiniz. Daha da faydalı olur. Ondan sonra ve neticede çizgiyi çektiğinizde bunu sık sık yaparsanız çok daha farklı duruma geleceksiniz yarış sırasında. Yarış sırasında mesela kırk iki kilometre hep gülümseyebilir misin? Gülümseyemezsin tabii. Ama son metrelerde Kipchoge'nin yaptığı gibi özellikle otuz beşinci kilometreden sonra biliyorsunuz ayakta kalan sadece en güçlülerdir. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Gülümsemeniz lazım. Aynı benim gibi suni de olsa gülümserken e, rahatlıyorsunuz ve performansınız artıyor. Başka ne yapmanız lazım? Köpeğiniz varsa köpekle çıkmanız lazım koşmaya. Köpe yani çünkü köpek devamlı bazı hareketler yapar siz koşarken ki sizi gülümsetsin. Ondan sonra başka ne yapabilirsiniz? Radyo dinleyebilirsiniz ve mesela CemYılmaz'ı <laughs> dinleyebilirsiniz. Yani CemYılmaz'ı dinle, yani Cem, gerçi Cem Yılmaz tehlikelidir. Cem Yılmaz'ı dinlerseniz yani bütün koşunuz güle, <laughs> gülmekte geçer ve dolayısıyla Cem Yılmaz'ı tavsiye etmiyorum. Ondan sonra yani e, uzun lafın kısası budur. Yani gülümseyin ve e, performansını artırın. Bakın ben şimdi gülümseyiyorum, gülümsüyorum ve antrenmana başlıyorum. Ama çok dikkatli gülümsüyorum. Çünkü şöyle bir bakın, e, Buz tabakasını anlarsınız. Yine de tedbiri elden almayın. Hepinize kolay gelsin. Antrenmanlarınızı sakın aksatmayın.